Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi iki yılının son haber bülteniyle karşınızdayım. Güzel kayda değer haberler olduğunu düşünüyorum. Ee, çoğu markada zaten yılbaşı indirimleri var. Bunlara bakacağız. Ekstra olarak yeni üretilmiş ürünler ya da farklı farklı indirimler var. Hemen başlayalım isterseniz. İlk olarak aloprotein nokta com'dan başlayalım. Daha önceki haber bülteninde, e, belirttiğim yeşil elma aromalı kreatin ürünü şu an itibariyle satışta. beş gram kreatin almak için dört virgül elli beş T L veriyoruz ve şu an beş gram kreatini beş T L altında çok az güvenilir marka var bu fiyatlara satan. E, o yüzden iyi bir fırsat olarak karşımızda duruyor. Ayrıca eko segment olan Nutripure Whey Klasik üründe gene kodumuzla üç yüz elli dokuz T L'ye geliyor. Ve bir servis ürün yedi virgül on T L'ye gelmiş oluyor ki bu ürünün inceleme videosu da Ocak sonu ya da Şubat ortası diyeyim. Yani bu on beş günlük süre içinde gelecek arkadaşlar. Tabii şimdi eko segment bir whey, hani bu kadar para vereceğime gider X markadan izole ya da üst segment bir whey alırım diyen arkadaşlara da o fiyatlardan gerçekten yüzde yüz izole kaliteli bir whey ya da üst segment bir ürün aldıklarına inanıyorlarsa bu hayatta sizi çokça üzerler. Bu kadar saflık iyi değil diyorum. Ayrıca yeni yıl otuz beş koduyla bu markadaki, yani Nutripure markasındaki yüzde otuz beş indirimde iki Ocak'a kadar devam edecek. Tabii şu an indirimde olan, hali hazırda indirimde olan birkaç ürün hariç diğer Nutripure ürünlerinde geçerli. E, Protein yediye bakarsak yirmi beş Aralık itibariyle yeni yıl indirimleri başlamıştı ve gerçekten güzel alınabilir çokça ürün var. Bu İspanya menşeli, e, V P C seksen ile tamamen V P C seksen ile üretilen xpro ve phardux Whey'ler şu an fiyatına net değen ürünler ki Fardux'un incelemesini yapmıştık. Ekstra olarak B C A'lardaki indirimlerde kayda değer indirimler olarak görünüyor. Yani bu içeriklere, bu fiyatlara baktığımda, e, gözümü kırpmadan alabileceğim ürünler gibi görünüyorlar. İhtiyacınıza göre yani bu firmadan da iyi ürünleri iyi fiyatlara alabilirsiniz. E, burada da kampanya iki Ocak'ta sona erecek. Bunu da hatırlatayım. Ek olarak xpro Whey Protein'e bisküvi aroması da bugün itibariyle eklendi. Şimdilik sadece büyük boy üründe var. Umarım yakın zamanda daha ufak kutulara da bu aroma gelir diyorum. West Nutrition'da da West iki bin yirmi üç koduyla şu an tüm ürünlerde yüzde on beş indirim var. Tabii en az dört yüz T L'lik bir sepet fiyatı tutturmanız gerekiyor. E, bu siteye de bakmayı ihmal etmeyin diyorum. Özellikle bana göre, e, öne çıkan ürünleri işte bu Tribu doksan ürünü, Herbina Triple Effect ürünü ve Raptor Amino Asit ürünü, bu ürünleri gerçekten beğeniyorum. Tabii siz diğer ürünlere de bakabilirsiniz. E, Biolllia nokta com'da kendi markaları wiselab ürünlerinde iki bin yirmi üç yılına ithafen, e, yüzde yirmi üç indirim var. Fena bir oran değil. Daha önce iki ürününü kanalda incelemiştik ve alanlarında en iyi ürünlerdendi gerçekten. Ee, ekstra olarak diğer tüm ürünlerde gerçekten öylesine değil, hani işe yarasınlar diye üretilmiş ürünler. Tabii benim favori üçlüm daha önce incelemesini yaptığımız Action, kolajen ürünü ve glukozamin ürünü diyebilirim. Ee, ürünleri sepete ekler eklemez indirim otomatik olarak gerçekleşiyor. Yani bir kod girmenize gerek yok.
Yani aslında sitede zaten Subgurme on beş kodumuz var yüzde on beş indirim veren, ancak zaten şu an ürünler indirimli diye bu kod ekstra olarak geçerli olmuyor maalesef. Ürünleri yüzde yirmi üç indirimle beş Ocak'a kadar alabilirsiniz. BioHeat markasına baktığımızda whey proteinlerinde e, Trendyol'da güzel bir fiyat söz konusu. Ürün eko segment ancak diğer eko whey'lere göre hani protein oranı biraz daha fazla, koenzim Q on ve çinko, C vitamini gibi eklemelerle daha zengin duruyor. Yani bu segmentte alabileceğimiz ürünler listesinde kesinlikle üst sıralarda olan bir marka. Ayrıca preworkout ürünleri de tekrar stoğa girmiş ancak amino grubu tüm ürünlerde neredeyse stokta yok yazısı var. Onlar da yakında gelir diye umuyorum. Çünkü kendi sitesinde biliyorsunuz Subgurme yirmi beş koduyla birlikte yüzde yirmi beş indirimle alabileceğinizi ve bu diğer tüm siteler dahil ve bu indirim kodlarından, yani buradaki kod işte Protein yedideki, Neosante'deki, S S N'deki, Aloprotein'deki neyse bütün kodlarımızdan bahsediyorum. bir lira bile kazanmadığımı, sadece sizlere uygun supplement sağlama ve kanalımı da insanlara duyurup büyütme amacında olduğumu hatırlatmak istiyorum. Prism Nutrition'a geldiğimizde de daha önceki bültende yeni bir Eco Segment Whey çıkardıklarından bahsetmiştim. Aslında BioHeat Whey ile çok benzer bir ürün. E, bu markada da siteye girdiğimizde ufak boyu dört yüz elli gramlık ürün yüz seksen T L olarak görünüyor ama Trendyol'a girdiğimizde yüz elli dokuz olarak görüyoruz ki bu gofret aromalı, e, gofret aromalı ürünü gerçekten merak etmedim desem yalan olur. Eko segment bir ürün e, için yirmi üç gram proteini almamız bize on bir buçuk T L'ye patlıyor bu küçük boyda. Tabii ufak deneme boyu olması da fiyatı arttırmış. Büyük boy üründe ise gene yirmi üç gram protein alabilmek için bir servise yedi virgül üç T L ödememiz gerekiyor. Yani hani büyük boyunu almak tabii ki çok daha mantıklı ve yedi virgül üç T L şu an eko segment bir ürün için, bu ürün için e, kötü bir fiyat değil. Bence değerlendirilebilir arkadaşlar. E, Take Hike'ta yılbaşı indirimlerine hazırlanıyor. otuz Aralık Cuma günü yüzde yirmi beş ila işte yüzde kırk arası indirimler gelecek ki zaten Take Hike ürünleri içerik ve kalite olarak beğendiğimizi, iyi bulduğumuzu, sadece gereğinden pahalı olduğunu hep söylüyoruz. O yüzden bu tip indirimlerde Take Hike'a şöyle yüzümüzü dönüyoruz. Hani şöyle whey protein'de yüzde kırk, yüzde otuz beş falan olursa fena olmaz. Bunu da değerlendiririz. E, tabii hangi üründe ne kadar indirim var şimdiden göremiyoruz. E, bir indirimler gelsin, belki video yaparız. Gerçi Telegram grubumuzda sürekli biz bunları konuşuyoruz katıl üyelerimizle birlikte. Orada da yüz kişiyi aştık, yüz yirmi kişiye doğru gidiyoruz. Sizleri de katıl üyeliğine bekliyorum arkadaşlar. Güzel sohbetler dönüyor. Çokça da avantajınız oluyor. Sadece on T L katıl üyeliğine gelerek. Son olarak büyük yılbaşı çekilişimizi yarın gerçekleştireceğimizi hatırlatmak istiyorum. Çekilişte isim isim gideceğiz ve her isim hani gerekli şartları yerine getirmiş mi anında bakacağım. Bu yüzden bir hak yeme olmayacak arkadaşlar. Birden fazla yorum yapanlar, kanalı işte beğenmeyen, abone olmamış ya da Instagram'dan takip etmemiş ya da face, fake Instagram hesabı ile katılmışlar vesaire vesaire. Kurada isimleri çıkmasına rağmen e, ödülden faydalanamayacaklar. E, hala bu gece yirmi üç elli dokuza kadar katılım alıyoruz diyorum ve bülteni kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarın canlı yayında görüşmek üzere.